Merhaba kamu personel seçme sınavına hazırlanan öğrencilerim. Bu videoda sizlerin ders çalışması için program oluşturulmuştur. Videoları dinlerken mutlaka yanınıza bir kalem ve bir kağıt almayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayınız. Keyifli dinlemeler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yaptınız bu süreçte? Arkadaşlar artık 11. haftayı da geride bırakmak üzereyiz. 11. hafta bitiyor ve bundan sonra tek bir haftamız kalıyor. Bu haftada da bol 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 soru çözüp bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar branş denemesine geçtiniz biliyorum. Seri denemeleri de başladınız. Onları da biliyorum. Ama sonuçlarını arkadaşlar lütfen benimle paylaşın. Birlikte burada değerlendirelim arkadaşlar. Çünkü şundan dolayı arkadaşlar, siz burada paylaştıkça ben onları alıp analiz ediyorum. Sizlerin daha iyi bir sonuca ulaşması için sizlere geniş dönüş sağlıyorum. Böylelikle sizin nerede hata yaptığınızı kolaylıkla bulup oraya hemen müdahale ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak baktığımız zaman pazartesi arkadaşlar neyle başlıyoruz? Noktalama işaretleriyle başlıyoruz. Ardından karışım problemleri, anlatım bozukluğu, grafik, sözel mantık, kümeler ve haftanın tekrarı. Bu klasik arkadaşlar değişmiyor. İşte üçer soru bankası matematikten, ikişer soru bankası diğer konulardan. Bu kısım arkadaşlar değişmiyor. Değişmeyerek de devam ediyor arkadaşlar. Ama burada önemli olan aslında bizim burada anlattığımız programın işleyişi ve arkadaşlar düzenli çalışma. Yani bizim asıl hedefimiz bunlar arkadaşlar. Düzenli çalışma ve burada anlattığımız proje kısımlar arkadaşlar. Bir, haftalık artık denemeleri düzenli çözüyoruz. Bu cepte arkadaşlar branş denemelerini düzenli çözüyoruz. Konuları bitiriyoruz. Zamanımız kalırsa ekstra soru bankası çözüyoruz arkadaşlar. Bizim için asıl önemli olan kısımlar bunlar arkadaşlar. Neden? Şu yüzden arkadaşlar. Siz ne kadar çok soru görürseniz kpss formatını o kadar iyi aklınızda tutarsınız. KPSS hazırlanırken arkadaşlar bir, sizin bazı derslerde bilip bilmediğinizi ölçer. Bazı derslerde de arkadaşlar, daha doğrusu şöyle demek daha doğru olur. Bazı sorular bilgi soruları da arkadaşlar. Bazı sorular ise arkadaşlar yorum sorusudur. Sizin ösym burada iki şekilde size ölçüyor. Bir, çalışmış mı? Gerçekten konulara çalışmış mı? Konulara hakim mi? İkincisi arkadaşlar yorum sorularını nasıl çözüyor? Yorumlayabiliyor mu soruları?
Arkadaşlar ösym bu ikisine genelde bakıyor. Böylelikle sizi ortalama 100 puan üzerinden değerlendiriyor ve arkadaşlar sizin bazı sorularınızı yapıp standart sapmaya, bazı sorularınızı yapmayıp diğer arkadaşların standart sapmasına etkili oluyor arkadaşlar. Bunları unutmayın. Zaten totalde sorular belli bir puanın katsayısıyla çarpılıyor. Onun üzerine katsayı hariç bir de standart sapması olduğunu da unutmayın. Bazı soruların gerçekten standart sapması yüksek oluyor. Onun için hem yorum gücünüzü geliştirecek şeyler yapmanız lazım. Hem de arkadaşlar ne yapmanız lazım? Konulara hakim olmanız lazım arkadaşlar. Zaten biz YouTube'da ayrıyeten branşımız olan vatandaşlık dersini anlattık arkadaşlar. Oradan da yardımcı oluruz sizlere. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. İleride tarihi, coğrafyayı da anlatacağız. Bunları yavaş yavaş yapacağız. Çünkü bu online dershane tek koldan ilerlemiyor. YKS'si, LGS'si, DGS'si, KPSS'si hepsini ilerliyor. Şu anki ilk hedefimiz arkadaşlar nedir? Bütün sınavların arkadaşlar ders programını çıkarmak ilk hedefimiz budur. Çünkü öğrencilerin nasıl ders çalışacağını tam olarak bilmeyip bir programa bağlı kalmadan o şu bu ondan duyma işlerle yapıp başarıya ulaşmaya çalışıyor. Biz bunu istemiyoruz. Tam tersi her şey bir kanalda toplansın. Öğrenci hangisine gitmek istiyorsa orayı seçsin. Oraya direkt gitsin. Böylelikle arkadaşlar online dershane platformu oluşturmak. Burada tamamıyla böyle bir ücretsiz bir şeyler yapıyoruz sizlere. Burada rehberlikler ekstradan oluyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde inşallah daha çok bunlar artacak. İlk hedefimiz ders programlarını oluşturmak arkadaşlar. Ufak da bir reklamımı yapayım. Lütfen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Beğenin. Özellikle beğeni arttıkça kişi sayısına ulaşmamız daha çok oluyor. Daha rahat oluyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen ama lütfen ne yapıyoruz? Güzel bir ders çalışma programı karşınızda. Bunları harfi harfine uyuyoruz. Başarıyı göğüslüyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.